Ya biz, biz burada bir karatekleriyle oynayacağız.
Evet Umut'un biz şimdi garaj setlerini çıkardık. Birinci garaj setimiz bu.
Otopark.
Bu normal arabalar için.
Bu da kaydırak bu da bu da karatesi, bu da itfaiye karatesi, bu da
Bu da itfaiye garaj seti. Dur bir dakika anlatıyorum. Dur ben anlatıyorum. Bu da polis garaj setimiz.
bu da fırlatma arabamız.
Evet bu da pist yarışı, araba fırlatma yarışı.
Bu da polis seti, bu da karatesi otopark, bu da itfaiye kaydırağı, bu da
Pist oyunu. Bu hangi set bebeğim?
itfaiye garajı, bu da otopark garajı, bu da fırlatma bakma, bu da polis seti.
İtfaiye garajı. Evet. O da araba fırlatma. Ha. Bu da polis seti. Peki.
Jingle bell, jingle bell, jingle all.
Jingle jingle. <laughs> Tamam Umut'cum.
Efendim anne.
Aşkım hangi oyuncaktan başlamak istiyorsun? Bundan mı? Bundan mı? Bundan mı? Bundan mı? İtfaiye mi? Hadi o zaman. Biraz oynayalım bakalım. Şimdi dur bakalım, bunu biraz kenara alalım.
Derken ağla ağla.
Ne oldu?
Ağla.
Kim ağlasın? Neden?
Sen ağla hadi.
Niye ağlayayım ki?
Ağla ağla.
<laughs> Ağladım. Ağlama ağlama. Hadi oynayalım, ağlamayalım. <laughs> Hadi başlıyoruz o zaman.
Sen bu ol.
Bu ben olayım, tamam. Sen?
Bu da ben olayım.
Tamam. Şimdi bakalım.
Hadi arkadaşım gel.
Hayır ben oradan çıkacağım. Sen çekil önümden. Ya çekil önümden. Ya çekil önümden, ben çıkacağım oradan. <laughs> Kapımızı açar mı? Ya inanmıyorum. Geri geri gidiyorum resmen ya. Kaydır o zaman. Oo, bana çarptın. Neden bana çarpıyorsun? Al şu arabanı. Al şu arabanı, çıkar buradan. Şimdi bende sıra. Oo, ya ama beni düşürdün. Beni neden düşürdün?
Anne bak. Bunun adını biliyor. Aktata bunun adını biliyor musun?
Annem.
Baykuş kız.
Evet.
Bir yok. Zaten kele.
Baykuş kız, kedi çocuk, kertenkele.
Kaç tane kedi çocuk.
Haydi şimdi sırayla kayıyoruz.
Kuyruğuna bak.
Bu muydu benim arabam? Buydu benim arabam değil mi?
Evet. Bu benim.
Hadi önce sen, sonra da ben kayayım. Huu.
Ben kalıyorum o.
Kaydın mı? Sıra bende. Hop, geliyorum, geliyorum, geliyorum. Kaydım.
Titrap bu.
Hangisi? Polis seti mi? Ha, araba fırlatma. O zaman birazcık Hot Wheels getirmen gerekiyor anneciğim. Hadi bakalım, en güzel Hot Wheels'larını seç, tamam? Ya da Matchback arabaların var ya, onlardan da olabilir.
Gittim çok güzel araba.
Oo, güzel.
Gel.
Ben de seni böyle çekeyim bakalım. Sence güzel fırlayacak mı?
Hı?
Hızlı mı sence o araba?
Evet, adamı bilmiyor.
Bakıyorum şöyle bir bakayım. Vay, çok hızlı gitti Umut, buraya kadar geldi. Şimdi başka bir araba seç.
Domates ettim.
Thomas mı? O sence gider mi ki ya? Biraz büyük ama. <laughs> Şöyle koyayım mı telefonu Umut?
Ne bileyim ben ya.
Ağzı, dur bir dakika bekle anneciğim.
Anne, bak, domates yapıyorum.
Hı. Hı.
Ee, ee.
Hadi bakalım. Öyle mi yapmış? Olmadı. Ben sana Thomas olmaz dedim. Thomas büyük.
O zaman ben de.
Sen de öyle gel. <laughs> Ya bana çarptın. <laughs>
Anne.
Ya oradan çıkıyor mu? Gel Thomas, gel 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 gel. Merhaba. Ay geri gitti. Ay geliyor geliyor geliyor. Ya anneciğim. Şimdi başka araba seç istersen. Thomas olmadı.
Gittim.
En güçlüsünü mü arıyorsun? Hangisi en güçlüsü acaba, merak ettim. Hangisi anneciğim en güçlüsü? Bulamadın mı? Bu mu anneciğim en güçlüsü? Tamam, bir dene bakalım. Aa, pardon, şunu çıkarttım yanlışlıkla. Fırlat. Olmadı, bir daha. Bir daha yap istersen. Bas anneciğim. Uh, güzeldi. <laughs> Bunu beğendim. Başka araba seçecek misin?
Ee, çok fazla bir gitti. Ah, hatta buldum.
Aa evet, güzel. Anneannenin aldığı araba sana hediye aldığı değil mi?
Hayır bak.
Aa o değil miydi? Pardon. O şeydi, başkaydı. Ya ne yapıyorsun? Şimdi onu oynamanın zamanı mı? Pop tup oynama, pop tup oynamanın zamanı değil. Pop tup muydu onun adı?
Evet. A, B, B, L, D, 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 D. Güneş tarihin önünde.
Dikkatli mutfaklı bacanları mutfağın altında mutfakta makinenin ona göre var.
Tamam tamam hadi araba seç araba.
Ev de önünde önünde oraya
Gümüş gerdanında tutsaklı beden. Onu mu söylüyorsun? Tamam hadi araba seç. Araba seç Umut. Sana araba seç diyorum hadi. <laughs> Hadi annem en güçlüsünü bulabilirsin bence.
Aha, uy. Aha işte buldum.
Bakayım. Ay evet süper. Çok güzel.
Bu adamları kurtarıyor.
Adamları kurtaran araba. Hadi bakalım.
Bakın şu en güçlü tane.
Hadi onu da fırlat da polis setimize geçeceğiz.
En güçlüsü, en güçlüsü bu.
En güçlüsü mü gerçekten? Göreceğiz şimdi bakalım güçlü mü değil mi? Çekiyorum. Hop! Wow, süper geldi.
Hızlı da ama.
Şimdi polis polis garaj setinde, tamam mı?
Gücüyle.
Hadi bakalım. Şimdi bunu oynadık. Bu oyunu oynadık. Sırada bu oyun var. Ondan sonra da bu garaj setimiz var.
İki, bir.
Ne oluyor şimdi peki?
Kötü araba kırmızı ışıktan etti.
Kötü araba kırmızı ışıktan geçti. Suçlu yani. E ne olacak peki şimdi anneciğim?
Polis geldi.
E hadi gelsin o zaman polis.
Ana hayır baştan. Üç, iki, bir.
Heh. Aa kaçıyor kaçıyor. Kırmızı ışıkta geçti ve kaçıyor. Bence hemen polis gelmeli. Umut hemen polis çağır.
Polis, polis.
Geldim geldim. Ne oldu diyor. Bu araba kırmızı ışıkta geçti polis.
Polis, polis. Polis.
Efendim ne oldu?
Kötü araba kırmızı ışıktan geçti. Ama tarı, tarayamadan, yıkayamadan geçti.
Oo. Gerçekten mi? Ben şimdi ona ceza yazarım. Sen üzülme tamam mı? Yakalayacağım ben onu.
Tamam hadi kurtar.
Hemen. Hemen yakalamam lazım benim onu. Hemen.
Ama, ama bu yarış arabası kutusu.
Çok hızlı. Polis arabası o kadar hızlı değil mi? Ne yapacağım? Nasıl yakalayacağım ben onu? En iyisi şuradan önünü keseyim. <laughs> Yakaladım. <laughs> Yakaladım bile.
Bulamadım. Kötü araba var ya, onu sana bulamadım.
Evet. Bulamasın. Ya nereye gitti ya? Az önce yakalamıştım yine kaçmış. Nereye gitti bu araba ya? Ceza yazacaktım ben ona.
Haklı gittim, tamam tamam.
Aa, benim polis departmanımın üstüne senin ne işin var? Anne orası bizim yerimiz ya. Sen ne kadar kötüsün. Seni tamam şu hapse atıyorum hemen. <laughs> Hadi bakalım anneciğim, bu da bitti. Sıra bu otoparkta. Annem efendim. Aa, başladın mı? Asansörümüzle çıktık, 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 çıktık. Şimdi kaymaya geliyoruz. Evet, asansörümüz geri indi aşağıya. Ya düştü. Olmadı. Bir daha. Hadi bir daha.
La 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 la.
<laughs> Tekrar asansöre bindik.
La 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 la.
Çıkıyoruz, çıkıyoruz. Çıkamıyoruz.
Ben bir vardı, ben bir vardı.
Umut şu an şarkı söylemeye başladı. Evet, asansörü çıkarttı sonunda. Hadi bakalım. Ya olmuyor. Bence şimdi olacak. Evet. Sonunda başardın araba. Şimdi sarı arabamızda. Hadi bakalım. Asansörle bu da çıktı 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 çıktı.
Anne, şuradan da arabalar geçebiliyor, bak sallanıyor.
Annem. Aa evet. Bak bir tane şu arabayı geçirsen oradan.
Anne, sallanıyor bak.
Evet, kapısı böyle <laughs> sallanıyor. Geçirsene bir şuradan arabayı. Asansör aşağı geri indi. Evet, öyle geçebiliyor arabalar. Oradan da çıkış kapısı varmış.
Evet.
Şimdi bakayım ne yapıyorsun? Asansör çıkıyor mu?
Evet.
Süper. Bakalım kayabilecek mi? Bakalım hadi. Kaydır kaydır. Hadi bakalım. Geliyor, geliyor, geliyor. Ay çok yavaş geldi ama. <laughs> Geldi. Orada mı kaldı? Geliyor. Orada kaldı. Geldi. Hadi bir bay bay yap arkadaşların o zaman artık anneciğim. Hepsiyle oynadık. Bugünlük bu kadar olsun, tamam mı?
Yavaş geliyor ama.
Yavaş geliyor ama güzel geliyor.
Bye bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Herkese oynadık arkadaşlar.
Hepsiyle oynadık. Bununla oynadık.
Bunu oynadık.
Bununla oynadık.
Bunu oynadık. Bunu oynadık.
Bununla da oynadık.
Bunu oynadık.
Bununla da oynadık.
Bunu oynadık. Bunu oynadık. Ve bunu oynadık.
Evet, hepsiyle oynadık. O yüzden şimdilik bay bay.
Bye bye. Bye bye.